Merhaba, bugün bir Han Kanal diye bir sağa söyle, öncelikle senin kitlenin velet olması. Sebebi videoları çıkmıyor. Ay pardon, yasaklandı, çocuk kandıramıyorsun değil mi artık? Senin kitlerini velet olması umurumda değil ama görçarı bulamadığım için sana eleştiri yapmak zorunda kaldım. Kitlenin yarısı yarısı yetişkin ancak hepsi çocuk, içerik fikri bulamadım. Sana bir şey söylemem gerek. Öncelikle bütün videolarını çocuklar oynar, o yüzden çocuk kandırmak için yaptım. Eğer bu daha yaparsan eleştiri yapmak zorundayım. Attığım videoların hepsi yani bu oyun kapandı ve PN'e giremezsin artık, story'den de kaldırıldı. Yani eğer böyle videolar çekmeye devam ederse gerçekten seni YouTube'a şikayet edeceğim, anladın mı? Gerçekten Nisa diye birisi var, ona filan video çekiyor arkadaşlar illa işte öncelikle eskiden popüler çekiyordu. Eğer ünlü olmak için sizin kitlenin velet olmaması. Gerçekten foto bile bindirme bile eklemedin, ben konuşuyorum ama eğer de E V A M E D E R S N. Lan büyük harfle konuşmayacağım, Arapça oldum, sana sesleniyorum, kitlenin yarısı velet olacak. Ben zaten antrikleri seviyorum ama gerçekten böyle giderse bir tane daha sana eleştirebilirim. Zaten kitlen bok, önceden yetişkinler izlersin, gerçekten fotosunu göstereyim ama gibi. Fotosuna kanser oldum ama senin de artık beğenirsin. Bu video için fazla uğraşıyorum, gerçekten videoyu kesit almak zorundayım, alamazsan yani yetiştiremiyorum ama yankı alacağım, Han kanalcılar izlemesin. Öbür eleştiriciler yükleme aşamasında ama onlar arkaya fotoğraf koyuyor ama ben burada oyun oynuyorum, çekiyorum.